But if you need me, let me know.
Hepinize selamlar arkadaşlar, ben Efe. Bugün sizlerle merhaba arkadaşlar. craftrise'da olta makrosu açıyorum. Like atıp kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Şimdi videoyu abi niye çoğu kişi e, yani bazı arkadaşlar e, videoyu şu için videoyu durdurup direkt açıklamadan abi makronun linkini almak için e, videoyu başlatmış olan arkadaşlar var. Makronun linki açıklamada yok arkadaşlar. Çünkü açıklamada da yazdığı üzere on beş like de vereceğim arkadaşlar. Normalde yirmi like yapacaktım ama yirmi like e, dedim, yirmi like kadar beklemeyin. on beş like abi. on beş like olduğunda size vereceğim abi. Çok kaliteli vuruş makrosu da var ama ben bugün vuruş makrosu oynayacağım. Zaten olta makrosu var. E, şimdi ayarladım makroyu. Oltayı e, ikiye aldığımda, kılıcı bire aldığımda oluyor. Onu siz ayarlayabiliyorsunuz. Mesela oltayı üçte mi kullanıyorsunuz? Oraya e, üçüncü slota, yani oltam üçüncü slot yazıyorsunuz programa falan. Çok güzel yani makro. Tuşa falan ayarlıyorsunuz. O tuşa ba- basıyorsunuz. Ben R olarak ayarladım. Geçmiş olsun kanka. Bak şöyle. Bakın R'ye basılı tutuyorum. Bakın atıyor. Sol tıkı da kendim vuruyorum. Hem R'ye bası hem R'ye abanıp hem sol tıkı kendim vuruyorum. Bayağı kaliteli makro. Şu an oyun kastı biraz, bir saniye. Şunu bir ye. Güzel. Şimdi abi şuradan geçebilir miyiz? Aynen geçebiliriz. Bak buradan direkt adama gidiyoruz. Sen böyle abi. Şimdi kankam gel. Ölebiliriz tabi. İlla olta makromuz var diye ölmemek gibi bir şey yok. Şimdi hop, geçmiş olsun. Kankam sana şöyle bir opa özel harekat çekelim. Hop, geçmiş olsun. Hop, olta makrosu uçurur abi adamı. on beş like de direkt vereceğim. Abi like atın. Ee, tamam mı? Like atın. Arkadaşlarınızla Minecraft oynayan arkadaşlarınız varsa veya normal bir Minecraft oynamayan arkadaşınız da olur. Kanka şu videoya like at. Like atabilir misin deyin abi. Atsın. Sonra e, on beş like olduğunda hızlı bir şekilde, bu video umarım izlenir bu arada. on beş like olduğunda abi seri bir şekilde veriyorum makroyu. Vuruş makrosu da var ama ben vuruş makrosu oynuyorum. Oo, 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 oo. Sakin ol dostum. Gel abi buraya. Hop hop. Abi arkanda var ya, o şey olmasa düş atacağım da aşağı. O değil de oltamız kırılsa biteriz. O zaman kendi oynayışımızı yaparız abi. Oltamız kırılırsa şöyle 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 şöyle. Abi hop. Oo, nasıl tutundum. Abi gel.
Abi. Düş düş düş. Easy arkadaşlar, birinci partımızı kazandık. Hemen şöyle ikinci partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, ikinci partla beraberiz, olta makromuzla kazandık. Makro cidden çok kaliteli. Ben yapmadım bu arada makroyu. Ee, zaten e, yapmadım yani. Ee, bir tane arkadaş yapmış, Türk. Onun makrosu abi baya güzel yani. Ee, baya güzel kodlamış falan. Baya kaliteli makro. Şöyle gidelim arkadaşlar. Abi seri bir şekilde gidelim şuradan. O dur. İlk biz gidelim abi. Abi, abi yapma. Şöyle uçalım. Şunu al. Hop dur abi, kılıcı baltam var ya. Güzel bir kılıcım olsa da alacağım da sana. Kankam. Bir sal. Tamam aynen siz kapışın abi. Hmm, ben bir, bir yerden kılıç çözüp geleceğim abi. Şöyle şöyle yanarsak falan hop. Gel abi, gel abi. Gel abi hop. Rekt attırıyor ya. Abi ne oluyor abi? Hop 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 hop. Tamam ben iki dakika. Tamam tamam yemeğe gerek yok. Oo. Ne yapıyorsun lan? Şöyle çıkalım abi jitter bridge yaparak. Yapamadım tabii çünkü yeni mouse var arkadaşlar. Yani eski bir tane mouse vardı evde. Onu kullanıyorum ama gayet de güzel. Geçmiş olsun. Ben de tam bunu planlıyordum var ya. Uy, üf. Ateş topu attı ha. Hop hop hop. Kanka kılıcım kötü ama oyun şu an bayağı kastı. Dert değil abi. Oyun şu an bayağı kastı. Ve ayar mayar quality muality mi açık yok. Dert değil. Drop falan girmiştir. Sıkıntı yok. Şöyle bir giderim abi. <gasps> Abi ben buradan düşerim. Ah! Düş düş düş. Ah be arkadaşlar öldük. Yani olta makrosu var da illa kazanacağız diye bir şey yok. Üçüncü partımıza geçelim. Evet arkadaşlar, üçüncü ve son partla beraberiz abi. Yani makro hakkında bahsedeceğim kadar bahsettim yani, kaliteli bir makro. O değil de düşüyorduk, çaktırmayın. Hop. Şunları giy abi, hızlı bas. Hadi bakalım Allah. Heh. Şöyle. Şöyle. Hemen seri bir şekilde evet. Oltamız falan çıktı. Çok güzel. Ama bize chest plate, chest plate. Oh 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 oh. Oh. Çok iyi, çok iyi, çok iyi. Kaç. Kaç abi.
Git. Şurayı kır. Hapsolacağız yoksa. Olduk da. Bize şey lazım abi ya, chest plate. Chest plate olsa şu an herkese kafa tutarım da. Chest plate yok. Ee, kanka ya ne yapıyorsun? Şurayı kapayamadım. Tamam neyse. Şurada belki bir boktan da olsa <laughs> chest plate yok abi, unutmamışlar. Bırakmamışlar yani. Oo dur şu adam. Oo oo oo. bir F P S. Ne oluyor? Ha. Çok pis hop girdi az önce. Şöyle şöyle şöyle. Öl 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 öl. Aşağı aşağı aşağı. Çok güzel. Burada chest plate. Uf. Abi. Çok iyi. Abi zincir bile. Bak demir bulduk. Olta çıkması iyi çünkü oltamız falan kırılırsa baya kötü olur. Şunda rejena. Oo, sakin lan, korktum. Herif yanıma falan geldi zannettim. Bir saniye kanka ya. Oklamam. Ne oluyor lan? Lan ateş topu. Lan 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 lan. Ananı. Ananı. Kaç. Kaç. Şuraya. Allah. Nereden biliyorsun lan? F beşten falan mı baktı? Ah be. Arkadaşlar dördüncü partta yapmayalım abi. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. on beş like'da bu arada arkadaşlar. Açıklamaya ve yorumlara sabitleyeceğim abi. Açıklamaya sabitlenmiyor. Açıklamaya koyacağım arkadaşlar linki ve yorumlara sabitleyeceğim. Ee, on beş like olduğunda bu videoya bakabilirsiniz arkadaşlar. Ben de kontrol edeceğim on beş like olup olmadığını. Sizleri çok seviyorum. Kanalımıza abone, abone olup like atmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.